Merhaba arkadaşlar. Üçüncü dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşletim sistemleri dediğimiz gibi arkadaşlar, işlemcisi olan, tabii işlemci olduğu zaman bir de hafızası olmak zorunda. Donanımlarda, elektronik aygıtların hepsinde var olan, evet, işletim sistemlerinden bahsediyoruz arkadaşlar. Elektronik aygıtlar, işlemcisi ve belleği olan elektronik aygıtların hepsinde artık işletim sistemi var. Günümüzde cep telefonları ve tabletler yaygın olarak kullanıldığı için artık bu cihazlarda da kullanılan işletim sistemleri daha çok dokunmatik. Tabii günümüzde yetişen gençler diyelim, çocuklar ve gençler, hani Z kuşağı meşhur, Z kuşağı diye kavram oluştu. Bilgisayar kullanmadan cep telefonu veya tablet kullanımına alıştıkları için arkadaşlar dokunmatik ekrana daha çok alışmış durumdalar. Dokunmatik ekranın da tabii normal bir işletim sisteminden farklı olarak ekran üzerindeki simgelere tıklanması veya işte büyütme, küçültmenin çok daha kolay olması gibi bir durum var. Görsellerde, işletim sistemlerindeki görsellerde buna göre bir tasarıma ait veya tasarıma geçmiş durumda arkadaşlar. iOS işletim sistemi de biliyorsunuz ki iPhone'ların geliştirdiği bir işletim sistemi ve arkadaşlar günümüzde iOS işletim sistemleri daha çok iPhone'larda, yani daha çok demeyelim, doğrudan doğruya iPhone'larda olan işletim sistemidir ve yaygın olarak kullanılıyor. Bir diğeri de yaygın olarak kullanılan işletim sistemlerinden bir diğeri de arkadaşlar Android işletim sistemleri. Bu da yine dünya üzerinde yaygın olarak kullanılan işletim sistemi ve dokunmatik bir ekran girdisine göre çalışacak halde olan bir işletim sistemi. Burada tabii olay nedir? Android işletim sistemlerinde de daha geçmişten günümüze kadar şu an Android 11 herhalde 11 var. Yapılan geliştirmeler donanımların özelliklerinin artmasıyla birlikte işte görselin özellikle değiştirilmesi, işletim sisteminde kullanılan uygulamaların, oyunların geliştirilmesiyle kullanıcılardan alınan geri dönütlerle arkadaşlar işletim sistemleri, arayüzleri geliştiriliyor. Ve ilk arayüzümüzü hatırlarsanız ikinci dersin başında gösterdiğimiz kapatması yardımı sol taraftayken günümüzde artık kapatmalar insanların alışık olduğu bir şekilde sağ tarafta. Peki diyeceksiniz ki ya hocam Bu tasarım neye göre belirlendi? Veya farklı tasarımlarda var mıdır? Evet, farklı tasarımlarda var. Burada şöyle bir durumu size özetleyelim arkadaşlar. 1900 demeyelim, 2000'lerin başıydı yanlış hatırlamıyorsam, web sitelerinin yaygınlaşmasıyla birlikte 2000'lerin başında web siteleri yaygınlaştı ve şirketler, ticari şirketler özellikle, uluslararası çalışan ticari şirketler her dilde veya işte belli dünya üzerinde belli nüfusa sahip veya kullanıma sahip dillerde kendi sitelerini geliştirmeye başladılar. Özellikle global şirket dediğimiz dünya üzerinde pazarlamaya sahip olan şirketler birçok dilde site geliştirmeye başladı. Tabii biz şöyle düşünelim arkadaşlar. Biz özellikle kullandığımız işte Latin alfabesini kullanıyoruz. Bizim yazı şeklimiz soldan sağa. İngilizce'de de, Almanca'da da, Fransızca'da da, İspanyolca'da da yine Latin alfabesi kullanılıyor ve soldan sağa bir yazı şekli var. Tabii Arapça, Kiril alfabesi kullanan işte Rusça gibi alfabelerde yazım şekilleri farklı olabiliyor. Tabii burada en farklı olanı Arapça. Biliyorsunuz ki Arapçada sağdan sola yazım şekli var. İşte bir global firma, yanlış hatırlamıyorsam, yani burada marka vermenin çok da şeyi yok ama Coca-Cola arkadaşlar sitesini Arapça olarak da dönüştürmüş. Tabii o zamanlar hocam diyeceksiniz ki ya Google çeviriyi mi kullanmış? Tabii 2000'lerin başında Google çeviri diye bir kavram da yok arkadaşlar. Arapça bilen elemanlar çalıştırarak tasarımı, bakın şöyle söyleyelim, tasarımını yine Arapça bilmeyen bilgisayarcılar ya da mühendisler yaparken arkadaşlar kelimeleri Arapçasına, yani sözlüğü vermiş, işte fail ne demek Arapçasını yaz, işte sözcüklerin Arapçasını yazdırmışlar bir Arapça ve İngilizce bilen kişilere. Tasarımı yapanlar Arapçayla hiç alakası olmayan kişiler. Tabii onlar da yine varsayılan olarak sol taraftan menüleri sol tarafa koymuşlar, ekranı sola göre dizayn etmişler ve yayınlandı. Bu yanlış hatırlamıyorsam 2002 veya 2003 yılındaydı. Dünya çapında bir krize neden oldu. Tabii çok böyle büyük bir kriz olarak değil, yani devletleri savaşa sokacak bir olay değil ama Coca-Cola'nın arkadaşlar, yani Arabistan'da protestolar yapılıyor yanlış hatırlamıyorsam. İşte sebebi menüyü soldan tasarlamaları ve yazıyı soldan sağa doğru yazmalarından kaynaklanıyor. Tabii Arap alfabesinde sağdan sola yazmayla soldan sağa yazma arasında anlam bozuklukları veya cümle değişiklikleri oldu. Aynı şekilde söyleyelim, hani bizde tıraş şart gibi bir esprisi vardır. Tıraş şartı sağdan da okusan, soldan da okusan tıraş şart okunur. Ama işte kullandığımız cümlelerin hiçbiri hemen hemen tersten okunduğu zaman bir anlam ifade etmez. Bunu niye anlatıyoruz? Bunu işte tasarımların kullanıcıya göre değiştirilmesi şartı olduğunu belirtmek için. Günümüzde özellikle Arapça yaygın olarak da kullanıldığı için sağdan sola doğru bir kullanım bütün tasarımlarda tercih ediliyor veya kullanılıyor. Yani bunu hocam nasıl düzeltirim bana sormayın ama test etmek için Instagram'ınızı Arapça olarak dilini değiştirin. Pardon arkadaşlar. Instagram'ınızı Arapçaya çevirdiğiniz zaman, dediğim gibi tekrar geri dönmek için arkadaşlar menülerin yerini öğrenin. Arapçaya çevirin. Bakın tasarımın tamamen değiştiğini göreceksiniz. Veya farklı işte Çince'ye, Japonca'ya da çevirebilirsiniz. Tabii burada dediğim gibi basit, geri dönüş basittir. Hangi menüye, nereye tıkladığınızı tam olarak Türkçe'de belirlerseniz oraya aynı yerden yeniden Türk dili Türkçe'ye çevirmeniz mümkün. Bu işte tasarımları görmeniz için arkadaşlar özellikle size tavsiye edebileceğim bir konu. Mutlaka kullanıcıdan geri dönüt alınarak bu tasarımlar geliştiriliyor. Biz de ilerleyen derslerimizde işte tasarımda nelere dikkat edilmesi gerektiği gibi konuları işleyeceğiz arkadaşlar. Orada da yine bunlardan bahsedeceğiz. Peki bugün arkadaşlar neler öğrendikle bir özetleyecek olursak neler öğrendik? İşte IBY397 görsel programlama dersinin içeriğini öğrendik. İşletim sistemi nedir? Bunu öğrendik ve görsel arayüzler ne demektir? Bunu öğrendik. İşletim sistemlerinin görsel arayüzlerinin gelişimine arkadaşlar gördük. Ne yapacağız? Dediğim gibi sizden beklentim şu. Uzaktan eğitim sisteminde arkadaşlar açmış olduğum linklerden forum linkine tıklayarak bu dersten neler bekliyorsunuz, neler istiyorsunuz?
Geçen yılki dersin videolarına şöyle bir bakarak arkadaşlar hızlandırılmış olarak da bakarsınız. Yaptığım uygulamalara bakabilirsiniz. Yapılacak olan uygulamalara bakabilirsiniz. Bu yılda sizden hani neler istiyorsunuz, neler becerileriniz neler, C# tamamen biliyor musunuz? Çünkü ben dediğim gibi C# anlatmayacağım size. Doğrudan doğruya uygulamaya gireceğiz. C# işletim sisteminde kullanacağız komutlarla ilgili hani veya işte döngü nedir, sorgu nedir gibi işler, konuları anlatmayacağız. Geliştirmek için neler yaparız? Bunlarla ilgili sizden cevap bekliyoruz arkadaşlar. Fikirlerinizi bekliyoruz. Haftaya görsel arayüz nedir? Bunu anlatacağız ve ondan sonra arkadaşlar uygulamalara yavaş yavaş konulara geçip bakacağız. Şimdi şöyle tekrar bir özetleyecek olursak dersin içerisinde işte görsel arayüz öğeleri, pencereler, kontrolleri haftaya işleyeceğiz. Bütünleşmiş geliştirme ortamlarında arayüz tasarımından bahsedeceğiz. Pencere ve kontrol tasarım örneklerini yapacağız. 4. hafta arkadaşlar. Evet. Bu Bologna süreciyle ilgili de şurada verilen linkten de yine aynı şekilde ders içeriğini ve dersin diğer bilgilerini de alabilirsiniz. Ben bu slaytı size PDF olarak yükleyeceğim. Oradan da slaytı tekrar görebilirsiniz. Bir diğer not arkadaşlar, dikkat ettiğiniz gibi ben sunumlarımda size hani bütün bilgileri vermiyorum. PDF olarak versek de size bu bilgileri, bütün bilgileri vermiyorum. Mutlaka derse katılın, canlı olarak katılın. Katılamadıysanız da benim yükleyeceğim videoları mutlaka izleyin arkadaşlar. Yapacağımız uygulamaları burada işte kodları modları çok da vermeyeceğiz. Yani ilerleyen aşamada yapacağımız uygulamaları doğrudan doğruya ders esnasında uygulamaları yapacağım. Bunu kaydedeceğim. Sizin de videoları izlerken de uygulamaları da yapmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Evet, haftaya görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.